Sizlere eşsiz bir derbi aktaracağımız bu güzel günde yayınımıza hoş geldiniz.
Signore e signori, benvenuti allo stadio Giuseppe Meazza. Oggi si incontrano Galatasaray e Fenerbahce.
Türkiye'nin en büyük derbilerinden biri. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu 90 dakika boyunca Türkiye'nin dört bir yanında nefesler tutulacak. Eşine az rastlanır bir atmosfer var. Herkes heyecanla ilk düdüğü bekliyor. Galatasaray Fenerbahçe maçı. Bundan önemli çok az şey var. Giuseppe Meazza'da dev stadyumun tribünlerinin oluşturduğu atmosferi hepimiz hissedebiliyoruz. Önemli bir karşılaşma.
Gösteri maçı deyince insanın aklına basit bir futbol maçı, resim gibi bir manzara geliyor. Ta ki işin içine gurur karışana kadar. Gurur düşmanlığa bahane arayan bu iki takım arasında büyük bir faktör. Gösteri maçı neymiş ki? İki ekibin de sert bir mücadele ortaya koyacağını düşünüyorum.
Düdüğün sesini duyduk. Galatasaray Fenerbahçe'ye karşı. Bu iki kulüp karşı karşıya geldiğinde genelde heyecan dolu anlara tanık oluyoruz. Topla buluşan Victor Osimhen. Kurallar çerçevesinde de olsa epey sert bir müdahale. Etrafında kimse yok. İlerleyecek bir yol buldu. Korner fırsatı. Şimdi savunmadan hücuma geçme fırsatı olabilir. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Başarılı hakimiyet. Ve vurdu. Güzel bir koşuyla başladı. Nefis bir pasla devam etti. Ama o kadar.
Bu sefer pek işe yaramadı ama ufak bir ayar çekilirse olur gibi.
Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Kerem Aktürkoğlu. Şimdi Victor Osimhen istediğini bulamadı. Gönderdi, bakalım kim alacak? Nelson Semedo alçaktan yolluyor. Kaleci güzel yakalıyor. Rakibi iyi okudu. Müjdat, maçın başlangıcı ile ilgili senin düşüncen nedir?
İki taraf da bu temkinli oyundan oldukça memnun duruyor. İkisi de rakibinin açık vermesini bekliyor.
Net ve isabetli paslar. Osimhen başarabilir mi? Alvarez. Tehdit yaratmaya çalışıyor. Olmadı, anlaşamadılar. Henüz bir gol sesi çıkmadı. Skriniar. Taç. Bir taç daha. Güvenli oynuyor. Yani bu da bir seçenek. Leroy Sané topla buluştu. Aradan bir pas. Singo çizgide ilerleniyor. Yerden sert bir vuruş.
Topu kontrol ederek yerden vurulan şutları görmeyi seviyorum aslında.
Güzel pas diyemiyorum. Tarık Çetin topu uzaklaştırıyor. Alvarez. Sané. Singo. Aradan gönderiyor. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. İşini şansa bırakmıyor. Fenerbahçe için güzel bir karşı atak şansı.
Alvarez. İlerlemenin yolunu buldu. Çok önemli bir müdahale. Şansını deniyor. Üstten yolluyor. Sadece kaleci kaldı. Bitirebilir mi? Gol! Galatasaray'ın golü. Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Muhteşem bir manzaraydı.
Gol per il Galatasaray.
Müthiş koşusunu mükemmel bir bitirişle taçlandırdı.
Ha segnato al 28° minuto, numero 45.
Galatasaray karşılaşmadaki ilk golü atan taraf oldu. Büyük öneme sahip bir gol.
Senin de tahmin edebileceğin üzere atmosfer tamamen değişti. Neler yaşanacağını izlemek çok ilginç olacak.
Boşluğa ulaştırmayı deneyecek. Güzel bir müdahale. Aramıza yeni katılan izleyicilerimiz için skor farkı 1. Maçta 1-0'lık skor var. İlginç bir top geldi. Sane. İyi oynadı. Barış Alper Yılmaz. Nelson Semedo. Pasını verdi. Ve yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor. Skriniar. Nelson Semedo. Güzel gördü, arkadaşını yolladı. Fırsata dönüşebilir. Müthiş bir hareket. Kaleyi deneyecek. Üstten dışarıda.
Yani açıkçası pek bir şey olacağını beklemek anlamsızdı. Çok güzel baskı yaptılar. Rakip böyle baskı yapıyorken dinlenmeye vakit kalmıyor.
Sane. İlkay Gündoğan kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Galatasaray araya 1-0 önde girmek istiyor. Şimdi içeri kaçabilecek mi? Büyük bir fırsat. Taç atışı izleyeceğiz. Devre arasına 5 dakika kaldı. Şutu gönderdi. Göz korkutan bir deneme.
Ondan daha iyisini bekliyorduk.
Skriniar.
Kerem Aktürkoğlu. Vites yükseltiyor. Müdahale edip rakibinden topu kapıyor. Sağ kanada oynadı. Hemen müdahale etti. Kerem Aktürkoğlu.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
İlerliyor. Gücünü gösterdi. Müthiş bir çalım. Dikine uzun oynadı. Sane. Barış Alper Yılmaz. Güzel vurdu. İlk yarının son saniyelerinde kaçan çok önemli bir fırsat. Galatasaray önde olmaktan memnun ama farkı daha da açabilirlerdi.
İlk yarıda oynadıkları bu güzel futbol taraftarlardan büyük beğeni topladı. İkinci yarıda da bu etkili oyunu sürdürmeye çalışacaklardır diye düşünüyorum.
İyisiyle kötüsüyle tam bir derbi izliyoruz. Heyecan verici mücadele pek hız kesecek gibi görünmüyor. Galatasaray ilk yarının kazanan takımı olarak soyunma odasına bir farklı üstünlükle gitti. Karşılaşma devam ediyor. Şu ana kadar maçın kaderini belirleyen şey atılan gol oldu. Müthiş fırsat. Topu uzaklaştırdı. Alvarez. Şimdi Victor Osimhen. Barış Alper Yılmaz. Açıkta kendini göstermeyi başardı. Nelson Semedo. Szymański. Güzel bir pas geldi. Szymański kanat koşusunda boşa çıkmayı başardı. Karşı atak gelir mi? Kerem Aktürkoğlu kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. Barış Alper Yılmaz. Topla buluşan Victor Osimhen. Leroy Sané topla buluştu. Sané! Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Resmen şov yapıyor. Müthiş bir performans.
Yine ortaya doğru ve şut! Direkten döndü. Sola oynadı. Diğer kanada oynamayı tercih etti. Takım arkadaşını yolladı. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. İstediğini bulamayan oyuncu mahcup görünüyor.
L'affluenza di quest'oggi è di 81.007 spettatori.
Doğru hamleyi yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Harika bir koşu izledik ama nihayetinde geçit vermediler. İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. Sol kanada oynadı. Taç atışı kullanılacak. Fenerbahçe hocası oyuncuya son direktiflerini veriyor.
Cambio di giocatori.
Gerçekten oldukça hızlı bir oyuncu. Arkadan yapacağı bindirmelerle oyuna hareket katacaktır.
Sostituzione per il Galatasaray. Numero 53, numero 10, numero 34. Lasciano il campo per il numero 11, il numero 7, il numero 9.
Alvarez. Takımın yedek kulübesinde kullanabilecekleri seçenekler var. Tabii isterlerse.
Evet, bence bunun gibi çekişmeli bir maçta en önemli şey değişiklik zamanını ayarlayabilmek.
Ve iyi bir müdahale geldi. Kerem Aktürkoğlu savunmada da başarı sergiliyor. Güzel bir müdahale.
Bugünlerde böyle şeyleri sık sık görüyoruz. Forvetlerin iş tanımı epey genişledi.
Zorlayıcı bir andı ama paçayı kurtardılar.
Gerekli bir müdahaleydi. Ciddi bir tehlike oluşabilirdi.
Lemina! Savunma rahat bir nefes alıyor.
Attenzione, una sostituzione.
Kullanacakları ikinci korner bu. Takımını kurtarmayı başardı. Ani bir kontratak şansı. Alvarez. Yunus Akgün. Hedefini bulamadı. Fred. En-Nesyri etkili bir baskı. Topu koparmayı başardı. Icardi.
Diğer kanada oynuyor. Hücum diğer kanattan devam edecek. Osimhen tüm baskının odağında gibi duruyor.
Rakip ona artık daha çok dikkat ediyor ve önlem alıyor.
İşte şu! Bir şans daha. En-Nesyri topu uzaklaştırdı. Jakobs. Taça çıktı. Bakıyorum, sanırım bir değişiklik daha var.
Attenzione, un cambio.
Kendini parçaladı resmen. Taraftarlar da onun bu özverili oyununun farkında ve oldukça minnettarlar.
Sostituzione per il Galatasaray. Numero 99, numero 20, numero 90.
Harika performans. Derin oynuyor.
Lasciano il campo per il numero 23, il numero 8, il numero 91.
Geri yolladı. Kısa ve isabetli paslar.
Galatasaray belli ki son noktayı koyma emri almış. En iyi savunma saldırıdır taktiği.
Fred. Oosterwolde. Skriniar. Oosterwolde. Maçın sonuna yaklaşırken skor 1-0.
Otobüsü çekme vakti. Bir gollük farkı tehlikeye atmaları pek mantıklı değil.
Fred pası yakalamak istiyor. Kaleci rakibin planını anladı.
Fenerbahçe topu değerlendirmeyi pek başaramıyor.
Kaan Ayhan top sürmeye devam ediyor. Güzel ilerledi. Güzel oynadı. Maç süresi bitmek üzere. Nelson Semedo. Tehlikeli bir pas. Top boşta kaldı. Kaan Ayhan.
Oldu sandım. Gerçekçi düşünürsek artık kaç şansları daha kalmış olabilir ki?
Yunus Akgün takım arkadaşlarından özür diliyor.
Evet, ufak bir hesaplama hatası. Bu kadar basit.
Il quarto uomo indica 2 minuti di recupero.
Tutacak birini arıyor. Etrafında kimse yok.
Icardi oyunu iyi açtı.
Geçiş hücumlarını daha hızlı oynamaları lazım.
Fred geçmeyi başardı. Arka direğe orta. Yükseklere çıkıyor. Çok güzel bir gol. Fark 2. Onlar için her şey yolunda. Alan yok mu?
Gol per il Galatasaray.
Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Numero 9.
Icardi kuvvetini gösterdi. Adamını topa yaklaştırmadı. Geri adım atmadı ve fırsat yaratmayı başardı. Kontrolü asla kaybetmedi.
Hakem karşılaşmayı bitiren düdüğü çaldı. Düdük sonrası galibiyeti kutlamayı da ihmal etmediler.